Merhaba kıymetli öğrenciler. Bugün varlık felsefesi hakkında konuşacağız. Sizce varlık felsefesi nedir? Hep birlikte tartışalım.
C'est pas de savoir si Dieu existe ou pas, mais si nous, nous existons.
Varlık felsefesi, insanların varoluşsal sorulara cevap aramalarına yardımcı olan bir felsefe dalıdır. Bu alan varlığın temel niteliklerini, gerçekliğin doğasını ve varlığın ne anlama geldiğini anlamaya çalışır. Soruları nelerdir? Neden buradayız? Gerçeklik nedir? Ne için ve nasıl varız? Peki temsilcileri kimlerdir? Varlık felsefesi düşünce tarihinde önemli filozoflar tarafından ele alınmıştır. Örneğin Platon, Aristoteles, Descartes, Kant ve Nietzsche gibi filozoflar varlık felsefesi konusunda önemli katkılarda bulunmuşlardır. Bu filozoflar gerçeklik, bilgi, insan varoluşu ve evrenin yapısı gibi konuları derinlemesine incelemişlerdir. Varlık felsefesinin alt dalları: bir. Ontoloji, iki. Metafizik, üç. Epistemoloji, dört. Etik. Varlık felsefesi birçok alt alanı içerir. Örneğin ontoloji varlığın doğasını araştırırken, epistemoloji bilginin doğasını ve kaynaklarını inceler. Metafizik fiziksel olmayan varlıklar ve gerçeklik üzerine düşünmeyi içerirken, etik insan davranışları ve değerler sistemiyle ilgilenir. Ne öğrendik? Hadi test edelim. Varlık felsefesi nedir? A. Mantık ile ilgili ilgilenen bir felsefe dalıdır. B. Gerçekliğin temel niteliklerini araştıran bir felsefe dalıdır. C. Sadece insanların varoluşunu inceleyen bir felsefe dalıdır. D. Sadece doğa ve evrenin yapısını ele alan bir felsefe dalıdır. Cevap B. Varlık felsefesi hangi tür sorulara odaklanır? A. Bilim ve teknoloji ile ilgili sorulara, B. Varoluşsal sorulara, C. Siyasi ve ekonomik sorunlara, D. Sadece sanat ve edebiyatla ilgili sorulara. Cevap B. Ontoloji hangi konuyu inceler? A. Varlığın doğasını, B. Bilginin kaynaklarını, C. Ahlaki değerleri, D. Düşünce ve fikirleri. Cevap A. Metafizik hangi konuları içerir? A. Fiziksel olmayan varlıkları ve gerçekliği, B. İnsan davranışlarını ve değer sistemini, C. Bilimin yöntemlerini ve doğruluğunu, D. Sadece matematiksel konuları. Cevap A.
Created using PowToon.